Merhaba ben Tan. Bu videomuzda minör pentatonikte egzersizler ve yenilikler göstereceğim. Ayrıca bend nasıl yapılır ilk defa onu da göstereceğim. Şimdi La minör pentatoniği kullanacağım. Ben bir hatırlayalım. Bu şekilde. Ee, notalarını koyacağım ben bu egzersizlerin. İlk egzersizimiz de bu şekilde çalınacak. Bu minör pentatoniğin içinden çıkmayacağım. İlk egzersizimiz bu kadardı. Hani e, bu sizi La minör pentatoniğe alıştırmak için olan bir egzersiz. Yerlerini ezberleyin. Ayrıca aslında beş tane notayla da daha farklı neler çalınabilir, nasıl fikirler oluşturulabilir onu göstermek için olan bir şeydi. Bu egzersizin amacı biraz daha sizin sol elinizi kuvvetlendirmek ve gene La minör pentatoniğe alıştırmak için. Ee, bunu da sadece hammer on yapacağım. Sadece e, o teldeki ilk notada vuruyorum hammer on yaparken. Neden hatırlatmış olayım. Ee, buradaki iki tane egzersiz daha göstereceğim. Bunlar da gene hammer on egzersizleri. Ama bunlar birazcık daha zor. İlk o yüzden ilk çalışırken yavaş çalışmaktan çekinmeyin. Eliniz yorulabilir hammer on yaparken. Bas çek, bas çek. Dinlenmeye, dinlenin yani. Dinlenmeye özen gösterin. Şu şekilde dinlenebilirsiniz. En güzel bu şekilde <laughs> dinleniyor genelde. Elinizi böyle yere dik bir şekilde uzatarak. Çok uzatmadan öteki egzersizleri de göstereyim şimdi. Bu da bu şekilde. Hani soloların arasında bazen bu şekilde e, duraksamalar duyuyorsunuz. Bu onların hızlanmışı. Şimdi bu egzersiz biraz daha sizi belki zorlayacak. Hmm. Bunları e, ilk önce ilk gösterdiğim egzersizden sonra yapın. Eğer onunla hani daha hala tanıdık hissettirmiyor size, hala onunla eliniz biraz çalıştıktan sonra, tatmin olduktan sonra çalışmanızla sizi zorluyorsa, yorgun hissettiriyorsa birazcık daha kendinize zaman tanıyın. Bu egzersizler çünkü özellikle sonuncusu hani iki defa size zor gelebilir, normaldir bu. Kendinize zaman tanıyın. Şimdi daha önemli bir konu, onu göstereceğim. Bendleri göstereceğim.
Ee, neden önemli dedim? Çünkü bu genelde böyle ilk çalınır çalınmaz ilk öğrenen öğrenciler bunu kendisinin yaptığını düşünüyor, doğru yaptığını düşünüyor ama bazen e, kaçırıyorlar notaları. Çünkü burada hani kulağınıza dayanarak ve ilk baştan bayağı ağırdan almanız gerekiyor ilk oturturken. Şimdi nasıl oturtmanız gerektiğini de göstereceğim. Şu şekilde normal gene la minörün içerisindeyiz. Üçüncü parmağınızı sol telinde koyun buraya. Ee, ondan sonra da birinci parmağınızı da si teline. Egzersiz şu. Ee, şimdi burada dikkat etmeniz gereken kısım şu. Ee, ilk önce çalışırken her zaman şu şekilde yapmayın. Tek parmakla ittirmeyin teli. İki parmakla ittirmeye çalışın. Ee, hani bazı istisnalar olabilir bazen başka şeyler çalarken. Onlar da tamam ama ilk öğrenirken böyle yapmaya çalışın her zaman. Neden bunu diyorum? Çünkü tırnağınızla e, etinizin arasını açabilirsiniz. Çünkü yani kuvvet uyguluyorsunuz buraya. Ama iki parmakla yaparsanız bunun ihtimali azalır. Hem de daha da kolaylaşır yani. Ondan sonra e, bileğimle olan, bütün bilekle yapılan bir hareket bu aslında. Sadece böyle parmakla şöyle ittirilmiyor. Hafif şöyle bir hareket de yapıyor bilek. E, şu şekilde en ağırdan böyle çalışmaya başlayın. Tam o aradaki e, tam bitirdiğim yerde notalar ikisinde de birebir aynısı oldu. Hani duymuşsunuzdur diye düşünüyorum onu. O yüzden hani şöyle olmasın ya da şöyle olmasın. Arada çünkü çirkin duyuluyor. Hani doğrusunun olmadığı anlaşılıyor ama bunu hızlı yaparken anlaşılmayabiliyor işte. O yüzden ilk başta dedim şeklinde olması lazım bunun. Şimdi gene aynı mantıkta olan bir egzersizi bu sefer bir alt pozisyona deneyeceğiz. Yani burada yapacağız. Ee, burada serçe parmağınızla ittirmek hani zor bir şey. Ee, size zor gelecektir. O yüzden şu şekilde deneyebilirsiniz. Ee, öncelikle dediğim her şey burada da geçerli. Burada bir de eğer notaları oturtmakta sorun yaşıyorsanız şöyle bir egzersiz daha var. Yani şunu, şunu yapmakla aynı şey aslında.
Şimdi de gene bend egzersizlerinden devam edelim. Eliniz yorulmuş <laughs> olabilir bu videoda. Ee, ilk başta hammer-on'lar, şimdi de bendler, ilk defa yaptığınız bir şey bend bir de. Ee, ama merak etmeyin, çok fazla şey daha göstermeyeceğim. Bunlara rock klişeleri de deniyor. Hani her çoğu gitar solosunda ya bunlar ya da bunların çok benzerini duyabilirsiniz. Bu yüzden klişe deniyor. İlk egzersizimiz gibi. Şimdi e, bunda şunu yapıyoruz. İşaret parmağımızla e, buradaki en alttaki iki tele de birden basacağız. Şu şekilde. Yani üç tane telden ses çıkaracağız biz. Egzersiz de şu. Bu şekilde çalınıyor. Ee, bunu ötekileri oturttuktan sonra yapın çünkü bu parmağınızın güçlü olmasını isteyen bir egzersiz. Bileğinizin de hatta hani gördüğünüz gibi hani şu hafif hareketi yapıyorum. Şöyle yapmayın. Hmm, bu şekilde. Şimdi bir de vibratoyu bu bendlerle nasıl e, birlikte kullanacağız bunu göstereceğim. Bir yerden sonra böyle gitarı sarsıyorsunuz adeta. Ee, şeklinde. Tabii vibratoyu ilk böyle çalışmak e, size zor gelebilir eğer daha önceden alışık değilseniz. O yüzden şunu yapın. La minör pentatonik vibrato yapa yapa aşağı inin. Burada yukarı aşağı yukarı aşağı yaptım. İspanyol gitarda mesela bu sağ sol sağ sol yapılıyor şu şekilde. Hani hiçbir şey yapmamak, yaparak basmaktan, hiçbir şey yapmayarak basmaktan farklı bir ses gene de. Ama bu daha etkili oluyor. Ee, bu aslında bir nevi bend yapmayarak bend yapmak gibi bir şey. Çünkü telin gerginliğini gene değiştiriyoruz. Hani yerine yapıyoruz. Ee, bu da önemli bir teknik gene. Bunu gitar çalan herkes kendine has yapıyor aslında. Ünlü gitaristlere baktığınız zaman hiçbiri böyle aynı şekilde yapmıyor. Hepsinde böyle bir kimisi hızını, kimisi ağırlığını değiştirerek yapıyor. Ee, bu çok farklılık katan bir şey ve çok daha vuruculuk da katıyor aslında çaldığınız şey. Hani basit değil de daha e, olmuş bir şekilde, daha tamam bir şekilde duyulmanızı sağlıyor sizin dinleyen tarafından. Bu videomuz da bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Ee, arkadaşlarınıza atabilirsiniz veya abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bu kadar.